Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Genciz Biz uygulamasında kamp başvurusu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt verip detaylı aktarımı siz değerli takipçilerimize gerçekleştirmeye çalışacağız. Bunun için Genciz Biz uygulamasını ya da web sitesini açmanız gerekiyor. Burayı açtıktan sonra 3 çizgili noktaya tıklıyorsunuz. Genellikle sağ tarafta bulunuyor. Aşağıya kaydırın, bakın. Gençlik kampları bölümü yer alacak. Buna tıklıyoruz. Gençlik kampları. Gençlik kamp başvurusu seçeneği karşımıza gelecek. Gençlik kamp başvurusu seçeneğini tıklıyoruz. Gençlik kamp başvurusu seçeneğini tıkladığımızda E-Genç kamp başvurusu seçeneği karşımıza gelecek. E-Devlet üzerinden başvuru yapmak için tıklayınız butonu yer alıyor. Bu butonu tıklayarak E-Devlet'te giriş yapıp siz de kamp başvurusunda bulunabilirsiniz. E-Devlet'te giriş yapmanız gerekiyor. E-Devlet'te giriş yapıp siz de kamp başvurusunda bulunabilirsiniz. Tüm detaylar için yine Gençlik Biz yani Genciz Biz uygulamasının yapımcılarıyla iletişime geçebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.